TikTok, eğlencenin adresi ve kısa videoların paylaşıldığı bir sosyal medya platformuydu. Dünya genelinde bir milyardan fazla günlük aktif kullanıcıya ulaşmış ve hızla büyümeye devam ediyordu. Türkiye ise TikTok için E M E A bölgesinin en yüksek üçüncü aktif kullanıcı sayısına sahip pazar olmasına rağmen potansiyeli çok daha fazlaydı. Türkiye'de TikTok'un büyümesinin önünde iki büyük engel vardı. İlk olarak TikTok'u kullanmayan insanlar platformu yanlış algılıyordu ve içeriklerin anlamsız olduğunu düşünüyorlardı. İkincisi, TikTok'u kullananlar platformun kilit özelliklerini kullanmayı bilmiyorlardı. TikTok'un ise Türkiye lansmanıyla kendini doğru bir şekilde anlatması ve bu iki bariyer üzerine giderek potansiyel kullanıcıların dirençlerini kırması gerekiyordu. Hedef, kullanıcı tabanını büyütmekti. Bunun için iki önemli adım atılması gerekiyordu. İlki, insanların TikTok'a olan ön yargılarını değiştirmek ve faydalı marka algısını güçlendirmekti. İkincisi ise mevcut kullanıcılara TikTok'un kullanım deneyimini iyileştiren kilit özelliklerini öğretmek ve daha etkili bir şekilde kullanmalarını sağlamaktı. Ön yargıları yıkmak için TikTok'un sadece dans ve komediyle sınırlı olmadığını göstermek gerekiyordu. Hali hazırda TikTok'ta herkesin ilgisini çekebilecek içerikler vardı. Erişmek istediğimiz faydalı algısı kullanıcılara gerçekten faydalı bilgiler sunan içerikleri vurguluyordu. TikTok, herkesin kolayca anlayabileceği ve hayatlarına fayda sağlayabileceği milyonlarca yeni bilgi içermekteydi. TikTok'un kullanıcılarına nasıl daha anlamlı bir deneyim sunabileceğini göstermek için farklı yaş gruplarından ve alanlardan insanların TikTok'ta öğrendikleri faydalı taktikleri paylaştığı filmler hazırladık. Sertab Erener gibi ünlü bir isim ve sıra dışı becerilere sahip insanlarla bu özgün içerikleri tanıttık. Diğer yandan mevcut kullanıcıların daha anlamlı bir TikTok deneyimi yaşamalarına yardımcı olmak için kısa filmlerimizde platform özelliklerini anlattık. Arama çubuğu, aile eşleşmesi modu, ilgilenmiyorum butonu ve gizlilik ayarları gibi özellikleri tanıttık. Lansman kampanyası beklentinin çok üzerinde sonuçlar getirdi. Yeni kullanıcı sayısı yüzde yirmi dokuz nokta üç arttı ve günlük toplam aktif kullanıcı sayısı yüzde altı nokta doksan yedi arttı. Bu sayede globalde yapılan kampanyalar arasında günlük aktif kullanıcı özelinde en iyi performans gösteren kampanya oldu. Anlamlı ve faydalı marka algısı da yine hedeflerinin üzerinde sonuçlar elde etti. Mevcut kullanıcılar uygulama özelliklerini daha fazla kullanmaya başladılar. Arama özelliği, aile eşleşmesi modu, ilgilenmiyorum butonu ve gizlilik ayarları gibi özellikler kullanıcılar arasında daha fazla popülerlik kazandı. Sonuç olarak TikTok bu lansman iletişimi özelinde Türkiye'de hedeflerine ulaştı ve hatta geçti. TikTok artık Türkiye'de sadece eğlenceli içeriklerle değil, faydalı ve bilgilendirici içeriklerle de büyümeye devam ediyor olacak.